Drop that fucking ass.
Merhaba arkadaşlar, Cruising Gamers kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Crazy Wheels'ın yeni bölümüyle devam ediyoruz. Geçen bölümden hatırlarsınız, çok sinir bozucuydu. Çok böyle sinirlendirici, psikolojik bozucuydu. Oynadığımdan sonra başım ağrıdı sinirden resmen. Dördüncü bölümde tıkalı kalmıştık. Çok uğraştık, yapamadık. Dün ben videoyu çektim, yaptım bunu ama nedense video kaydedilmemiş. O yüzden bu bölüm bir kere daha deneyeceğim. Evet, dördüncü bölümle başlayalım. Beşinci bölümü de denedim. İnanılmaz zor. Geçilmiyor resmen. Şimdi şuraya atlarsak şöyle oluyor. Tamam. Bu da güzel. Of, hıçkırık tuttu. Haydi. Şimdi buraya kadar tamam. Şöyle. Tamam. Hop, sakin. Hop, tamam. Şimdi şuraya gelip bum diye atlıyoruz. Abi düzgün dur ya. Öyle gitme ya. Şurada rüzgar gibi bir şey bizi uçuruyor. Sonra da düzgün dur lan. Lan. Armut ya. Öldük diye korktum abi bir an. İşte kask tak takmanın önemi diyecektim. Mal gibi öldü. Mal gibi öldü orada. Armut gibi öldü. Devam et. Geçen bölümde yine bayağı bir uğraşmıştım buna. Hadi. Tamam, güzel. Abi atlayacaktık değil mi? Bir an unuttum ha, ne yapacağımı şaşırdım. Şimdi. Tamam. Güzel. Hop, sakin. Haydi. Bas. Atla. Hadi. Ah, tamam. Atla. Şimdi bu sefer doğru düzgün atlıyorsun. Hoppa, ölüyordum. Atla. Sakin. Sakin, sakin, sakin. Sakin. Şuradaki de kafamıza düşecek. Lütfen mamaya değme. Lütfen, lütfen, lütfen. Tamam, tamam abi. Sakin abi. Sakin, sakin, sakin. Müthiş, güzel. Şimdi buradan şurada dur. Tamam mı?
Şuradan atla. Müthiş. Aman aman. Ve müthiş. iki üç tane işte finish'e geldik. İşte ölüm bölümü beşinci bölüm. Hopsa yemem ben onu. Ama ilk <laughs> oynadığımda abi unuttum. Uf, bu arada ne girdi be. İlk, ilk oynadığımda böyle dış diye girmişti. <laughs> Deneme amaçlı gösterdim. Bayağı korktum onunla. Devam et. Tamam. Şimdi şuradan böyle geçiyoruz. Kalk, dur, tamam. Şimdi buradan şu bize saplanacak. Of, beynime girdi. Ölmedik ama niyeyse. Bu saplanınca bazen ölüyor, bazen ölmüyor. Şimdi buradan bayağı hayvan gibi bir şey geliyor. Ardından biz gidiyoruz. Bas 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 bas. Tamam dur, sakin. Uuu, ne oluyor mal? İşte oyunun en gıcık bölümü. Bak armut ya, elini falan kaldırıyorum var ya. Lütfen geç. Abi geçtim. Bu hareket ediyor mu, bana mı öyle geliyor? Etmiyor. Şimdi buradan aslında ben şöyle geçerim. Ya yine mi bu? Şimdi bu gelince bizim yine gitmemiz lazım. Abi unuttum ya. Zıplayacaktım orada. Keşke. Oo, sakin sakin unuttum. Unuttum. Uf, ne girdi. Yine unuttum, kusura bakmayın, özür. Ama bu bölümü, bu bölümü yapacağım, bu bölüm. Oha. Ay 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 ay. Kalk dur, tamam dur. İn. Dur. Dur sana. Cikş. Hadi saplan lan yiyorsa. Armut seni. Şimdi. Bıç. Şimdi. Şöyle bas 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 tamam. Tamam. Hop. Güzel. Uhu. Heh, inşallah burada ölmem bu sefer. Hadi lütfen abi, sakin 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 yapacağız. Ya. <laughs> Ya. Ya abi biraz önce yapmıştım. Keşke bunda da yapsaydım. Niye yapamıyorum orayı ben ya? Dur. Kalk. Kalk dur sakin. İn tamam. Dur. Ah kalbim. Fuat abi kalbime saplandı. Kalbim. Gel lan. Gel lan top herif. Dur kalk lan. Gidiyordu bir an. Bas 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 bas. Şimdi.
Totem deniyorum. İlk bölüm söylediğimi söyleyeyim. İşte burası en gıcık öldüğüm olduğum oyunun en gıcık olduğum yere. Oo geçtim ama ilkini geçtim. Abi yaptım. Ah, ikinci bıçak saplandı Fuat abi. Şimdi buradan geçiyorduk. Ama buradan geçemiyorduk. Şimdi bak dayı. Sen gel bir anlaşma yapalım. Ardından ben de geleyim. Lütfen. Oo işte buraya kadar gelmiştim, sonrasını bilmiyorum. Hadi ben de geleyim lan senden. Dur lan ben de ineyim. <gasps> Altında kalacağız. Abi ne yaptım? Ya abi ben armut muyum neyim ya? Ben mi yapamıyorum ya? Arkadaşlar ben denediğimde dünkü videoda o büyük ikinci topa gelmiştim en son. Kalk lan. Heh, tamam. Cık. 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 Hop sakin. O gelsin de. Haydi. Bom. Bas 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 bas. Cık. Cık. Cık cık cık. Evet işte bura oyunun en gıcık olduğum yeri. Vah. <laughs> Daha ondan bir tane daha var ileride ya. Abi unuttum, dur. Dur sakin. Lan gel de saplan. Oha. Aa, tek tekerlek kaldık. Bak adama hiçbir şey olmuyor. Ölüyor. Armut musun nesin ya? Manyak herif. Sen iniyorsun. Sen dur. Ya <laughs> biraz önce saplandı saplandı ölmedin. Şimdi mi ölüyorsun? Yapacağım. Mümkünatı yok. Yapacağım. Al işte. Demek ki dibinde durmak gerekli değilmiş. Dur. Bas. Kalk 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 kalk. Tamam inme bir daha. Ya yine beynime sapladı. Headshot aldı ya. Aba. Hop. Görürsün abi öyle üstüne binem. Armut seni.
Dibinde. Abi unuttum dur. Sen de vardın. Şimdi bas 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 bas. Buradan normal ineceğim. Tamam güzel. Atamadı bu sefer. Bu sefer tek deneyişte yapıyorum. Haydi lütfen bu bölüm iki bölüm geçeyim ya. İnşallah bununla geçerim bu sefer. Uu, uu, ne oluyor mal? Heh. Bak var ya kesin burada öleceğim. Kesin. Birinci de ölmem de ikinci de var ya yüzde yüz ölürüm. Biliyordum. Lan ne? Tövbe ya Rabbim ya. Ya Allah'ım ya. Ya lütfen yapayım ya lütfen. Bu bölüm iki bölüm geçmek istiyorum. Oh. Nefes al nefes ver. Nefes al nefes ver. Güzel. Evet şu an benim oyun sınırlarımı zorluyor. Devam et. Jack. Hadi at lan armut, bir de daha çat atarım diyor. <laughs> Bu ay. Lütfen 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 git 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 git. Tamam dur. Kalk lan. Şimdi. Buraya geldik. Cık. U. U sesimizi de çıkardık. O var ya çekmesem gitti. Uuu yaptım. Gitti. Şimdi abi bak. Anlaşma yapalım. Ben buraya geçeyim. Sen dur. Ya şu zamanlamama tüküreyim ben ya. Haydi. Son iki defa deneyeceğim. Son iki. Kalk. İn, dur. Kalk kalk. Tamam. Dur. Zıpla. Hops. Armut boğazımdan vurdu. Headshot alamadın. Hadi gel lan. Ee, vurursun. Nah vurursun. Zıpla zıpla. Tamam. Uh, sesimizi de çıkardık. Çok güzel gidiyoruz. Totem. Ya ya abi kaska saplandı. Benim kafam mı ki kask ya? Armut musun oyun ya? Mal mısın ya? O orayı geçmeden e, bitirmeyeceğim bölümü. Ya burayı geçemiyorum. Orayı mı geçeceğim ben ya? Of. Yok kafama koydum. Orayı geçmeden. <laughs> Yo yo hayır gerçekten. Orayı geçmeden bitirmek yok.
Kalk lan, kalk kalk kalk. Hop sakin. Hop sakin. Oğlum ne oldu lan? Nereye saplandın oğlum, göremiyorum da. Şimdi. Devam et. Bas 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 bas. Boom. Aa, U sesi çıkartmadık. Acaba ölecek miyiz? Ben diyeyim mi? Bunda geçmeyeceğiz. Aa, bunda geçeceğiz. Dur abi. Aynen. Ama bunda ikisi de eşit mi? Hangisinde daha çok aralık var? Şunda geçeceğim lan. Bunda değil. Ay dur, tamam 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 dur. Şimdi. Şimdi değil. Şimdi de değil. Şimdi de değil. Şimdi. Yaptım. <gasps> Abi ne oldu lan? Olamaz ya. <laughs> Yapayım mı be? Hadi bir el daha olsun bu sefer. Hop. Neyse tamam, bu sefer bitirelim. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadar. Daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yine sinirimiz bozuldu. Ben buradan yani bayağı sinirlendim. Duygularımı gösterdim mi bilmiyorum ama çok sinirlendim yine. İşte arkadaşlar, gelecek bölüm devam edeceğiz. beşinci bölümü bu sefer bitireceğim. Aslında bu bölüm bitirdim de on üç dakika falan oldu. Geç olmasın şimdiden. Hepinize şimdiden izlediğimiz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar.
Goodbye, motherfucker!